Ee, merhaba sevgili takipçilerimiz. Ee, hocamla beraber e, Türk Dokuma Evi adı altında bir YouTube kanalımız oluştu. Bu doğrultuda e, sizlere aslında dokumayla ilgili bildiklerimiz, tecrübelerimiz, merak ettikleriniz, e, birçok şeyi paylaşmayı hedefliyoruz. E, burada ben bunu neden böyle bir YouTube kanalı açtık, niye böyle bir şeye giriştik? Aslında dokumayla ilgili Türkçe kaynaklar, İngilizce kaynaklar baktığınızda belki de yeterli derecede belki detaylı bazı anlatımlar yok. Birçok insanın, ben birçok bayanın, erkeğin dokumada detaylı handmade özellikle ürünler çok ön planda bugünlerde çok merak edildiğini düşünüyoruz. Bu doğrultuda da elimizden geldiği kadar sizlere bilgilendirmek, dokuma özellikle geleneksel sanatlarımızdan biliyorsunuz. Onun güncelimizde ön planda neler yapılıyor, gelişmelere neler oldu, daha güzel şeyler sizler kendinizce neler yapabilirsiniz, bizler size nasıl katkıda bulunabiliriz? Aslında biraz da yol gösterici videolar çekmeye karar verdik hocamla beraber. İsterseniz biz kendimizi önce bir tanıtalım. Ben aslen baktığınızda Anadolu Tekstil mezunuyum ama sonrasında işletme okudum. Bankacılık yaptım senelerce. Sonra dokuma işine tekrar döndüm derken biraz hobiyle başladı. Şimdi biraz daha iş haline dönüştü. Çok da zevkle, severek yapıyorum. Zaten her iş zevkle ve severek yapılır biliyorsunuz. Umarız bir kişinin bile biz kalbine dokuma sevgisini verebilirsek bu videolarımızla çok mutlu olacağız. Dolayısıyla e, hocam zaten şimdi kendisini tanıtacak. E, ben de e, bu e, videolarla, bu dokuma tanıtımıyla e, dediğim gibi e, amacımız daha detaylı bilgiler, e, kulaktan dolma değil. E, biz burada e, gerçekten göstererek bir şeyleri de yapacağız. E, umarız faydalı olur. E, zaten sorularınız olursa e, yükleyeceğimiz videoların altına bizi bilgilenmek istediğiniz, aydınlatılması istediğiniz bilgiler olursa yazarsanız veya en azından özelden de yazabilirsiniz. Bilgilenmek istediklerinizi sonraki videolarda kademe kademe sizlerle paylaşıyor oluruz. Dokumaya başlangıçta başlayacağız. Tabii ki bu arada ben Melda, hocamı da tanıtmak istiyorum, Ali hocamı. Beraber elimizden geldiğince bilgilendirmeleri yapacağız. Dolayısıyla hocam sözü size vereyim.
Evet, ben Ali Odabaş, e, lise dokuma bölümü mezunuyum. Üniversite yine dokuma bölümü, dokuma öğretmenliği mezunuyum. yirmi yedinci yıl meslekte hem geleneksel dokuma hem modern dokuma ikisini bir arada yürütmekteyim.
Türkiye'nin en eski meslek lisesi olan, tekstille ilgili meslek lisesi olan İstanbul Tekstil Meslek Lisesi Dokuma Bölümü öğretmeniyim. Aynı zamanda da alan şefi olarak da okulda görev yapmaktayım.
Evet.
Melda Hanım'la biz bu işi yapmak için harekete geçtiğimizde nasıl yapabiliriz de başladık.
Hmm.
Şimdi belli bir seviyeye geldik ama adım adım en alt baş seviyeden başlayıp dokumayı ileriye doğru size tek tek anlatacağız.
İnşallah hocam. Evet, e, öncelikle tabii ki e, hocam dokuma nedir? Çok basit bir soru ama e, tabii ki birçok e, aslında basit ol, bize göre belki basit görünüyor ama e, mesela dokuma örgü çok karıştırılıyor. Dokuma gerçekten nedir? Şöyle bir anlatırsanız size.
Dokuma çözgü iplikleri, yani şuradaki gördüğümüz beyaz iplikler çözgü iplikleri, elimde bulunan mavi şey lacivert olan iplikler ise atkı ipliklerini ifade etmektedir. Bunların doksan derecelik açıyla belli kurallara göre bağlantı yapmasıyla oluşan yüzeye dokuma denir. Örme ise ilmek dediğimiz sistemle oluşturulur.
Evet.
Birbirinden formları çok çok farklıdır.
Evet.
Yani ikisinin birbirinin arasındaki farklılık bu. Ama ben dokumayı farklı bir gözle yaklaşarak e, tanımlıyorum. Çözgüyle atkının dansı diyorum. Yani çözgü ve atkı. Bunların birbirleriyle dans olarak tabir ediyorum. E, dansta iki figür vardır. Birisi erkek, birisi bayan.
Evet.
Çözgü erkek, <laughs> atkı bayan ifade etmektedir.
Evet.
Dansta ne vardır? Müzik vardır. Burada renkler müziği ifade etmektedir. E, dansta figür vardır. Burada da çerçevelerin inip kalkarak desen oluşturma danstaki figüre işaret etmektedir.
Figür.
Benim gözümde dokumayla, dokuma çözgüyle atkının dansı olarak ifade edilebilir.
Evet hocam. Diyorsunuz hocam, değil mi?
Evet.
Aslında dokuma, e, dokumadaki e, görünen şey aslında hocam kumaş, yani her türlü kumaşta kullanıyoruz aslında biz, değil mi?
Tabii ki.
Bugün günümüzde baktığınızda dokuma aslında hayatımızın her yerinde var hemen hemen.
Her yani. Yani
E, ne kadar hani bilinçli bakıyoruz etrafa bilmiyorum ama biraz örnek verirsek hocam mesela gömleklerde, pantolonlarda.
mesela şeyden başlayalım. Yani üzerimizdeki kıyafetlerin form alanlarının çoğu dokuma.
Evet.
Yani tutup bir e, örme kumaşı formlu olarak, yani bir abiye kıyafet olarak kullanmak çok da kolay değil.
Evet.
Ama dokumaların yüzde doksan dokuzu form aldığı için e, kıyafetlerde tamamen kullanıyoruz.
Evet.
Başka? Ev tekstil ürünleri.
Evet.
Hepsi neredeyse.
Evet.
Halı, e, perde, battaniye, yatak örtüsü, say sayabildiğin kadar.
Evet. Yatak örtüleri, yastık yüzleri vesaire.
Hatta tutup kullanmış olduğumuz banyo havlusundan tut bornozuna kadar hepsi dokuma.
Dokuma. Dokuma.
Baş, e, bu şekilde düşündüğümüzde hele günümüzde artık o kadar ilerledi ki teknik tekstile kadar her şey dokumanın içerisinden hareketle ortaya oluşturmaktadır.
Evet. Dokuma. Evet.
Bu da tabii ki bizim gelişmemizi sağlamamız açısından önemlidir diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Aynı zamanda dokuma, yani dokuma yapmak insanı hem dinlendiriyor, hem tutup deşarj ediyor, hem kafasındakilerin boşalmasını sağlıyor.
Evet. Aslında örgü de bir terapi, hep söylüyoruz bayanlar arasında ama bence dokuma da yine ayrı bir terapi.
Dokuma farklı sabır.
Sabır isteyen bir şey. Öncelikle ben onu söyleyeyim arkadaşlar. Sabır, gerçekten sabır ama yine de e, kafayı dağıtmada, işte insanın biraz böyle bir şeyler üretme, bir şeyleri ortaya çıkarma konusunda inanılmaz zevkli ve keyifli bir olay bence.
Evet, handmade ülkemizde çok yaygın olmasa da geçmişte annelerimiz, ninelerimiz bu işi hep yapmıştır.
Evet.
Yani Anadolu'da bez olarak geçen, zaten şu an size ben bez ayağından başlayarak örgüleri tek tek göstereceğiz.
Evet.
Bez olarak geçen, örneğin şile bezi, buldan bezi, işte bölge bölge, her bölgeye göre isim verilen isimlerin hepsinde bez ayağı dediğimiz iki çerçeveyle dokunan desenler söz konusu.
Kesinlikle. Zaten kimle konuşsam, e, dokuma hakkında kimle sohbet etsem hep annelerimizden, anneannelerimizden, geçmişten bahsediyorlar. Ama günümüze geldiğimizde e, ben de e, bayağı bir süre oldu bu işin içerisinde, içerisindeyim. En azından örgün olarak diyelim. E, günümüzde de artık e, handmade ürünler gerçekten aslında biraz daha geçmişe doğru döndük gibi. Aslında bu pandemiden sonra da biraz fazlalaştı gibi geliyor hocam.
Tabii ki
Onun da etkisi var tabii ki. Ben öyle düşünüyorum. En azından Türkiye özelinde ama dünya özelinde baktığınızda gerçekten Ee, özellikle handmade ürünleri çok daha fazla revaçta ve ön plana çıkmaya başladı. Geri dönüşüm olayları biliyorsunuz çok daha ön plana çıkmaya başladı. Ee, çok daha farklılaşacağız. Çok kısa sürelerde çok farklı yerlere gelineceği görülecek. Bence dokuma da eski e, revaçtaki günlerini İnşallah tabii ki sizlerin de zevkleri, e, desteklemeleriniz, e, nasıl örgüde e, bayanlar olarak hani başka şeylerde böyle ilerliyoruz. Çok farklı şeyler, deneyimler ben izliyorum ve görüyorum. Çok yakın, çok yakın arkadaşlarım var ama dokumada da aynı seviyelere gelmek yine kullanıcıların elinde. Bizler getireceğiz aslına bakacak olursanız ama öncelikle tabii ki bu videolar aslında hocam bilinçlendirmek ve gerçekten nedir? E, çok gözde büyüyor bazen. E, ben bana gelen çünkü arkadaşlardan gelen sorular vesaire de var. Çok bazı şeyler gözde büyüyor ama ben hep onlara söylüyorum. Bir başlamak lazım. Bir yerlerden başlandığı zaman aslında ilerleniyor. Bir şeyleri öğrenmek gerçekten e, hemen daha üzerine bir şeyler katmaya çalışıyorsunuz ve bugüne kadar dokumada ben baktım her gün bir yerlere geliyoruz. Her gün bir şeyler öğreniyoruz. Hocam siz senelerdir bu işin içindesiniz. Yine her gün değişmiyor mu?
her gün yeni bir şey.
Mutlaka yani değişim her alanda var aslında. Dokumada olduğu gibi her alanda var aslında bakacak olursanız.
Yani uçsuz bucaksız bir derya.
Yani bu sonuçta ilgi, alaka, kendini geliştirme gerçekten bunlarla alakalı. Şimdi aslında biz şöyle bir çanta tezgahıyla öncelikle size bir şeyleri anlatalım istedik. Aslında hani bu işin başlangıcı çözgü vesaireden başlıyor. Şimdi hocam daha detaylı anlatacak size ama bugünkü videomuzda biz hani dokuma nedir, hangi alanlarda kullanılıyor, Çözgü atkı çok basit tabiriyle nelerdir? Yani bir kumaşa baktığınızda kumaş örgü müdür, dokuma mıdır gibi ayrımları yapabilmeniz. İnşallah onları hani şimdi biraz daha, biraz sonra göstereceğimiz videoda daha detaylı bir şekilde anlatımla daha ilerleteceksiniz kendinizi diye düşünüyorum. Dolayısıyla bir dokuma tezgahı çok basit anlamıyla neleri var? Kademeli kademe tabii ki. Aslında sanayileşmiş dokumalar, sanayideki dokumalar tezgahlarına baktığınızda bu tezgahın aynı, farklı değil ama her biri bir bilim, bir birim.
Bundan da çok fazla farklı değil.
Yani taharı ayrı bir şey anlatacağız. Şimdi anlattıkça zaten ben yine şeye gireceğim. E, devreye girerek bir şey, en azından fikirlerimi söyleyeceğim. Ama e, öncelikle hocam isterseniz bir tanıtarak başlayalım değil mi? E, dokuma tezgahını şöyle bir al, nedir dersek.
Evet. Şimdi dokuma, dokumada çözgü akış ve atkı akışına göre dokuma tezgahını tanımlamaya kalkarsak önce bizim şurada arka kısmında Levent ismini verdiğimiz çözgü ipliklerinin üzerine sarılmış olduğu bir kısım var.
Evet. Evet.
Sonra çapraz çıtalarımız var. Çapraz şey, çözgü leventi hazırlamış olduğumuz çözgüyü üzerine sarmakta kullandığımız yuvarlak bir parça.
Evet, şurada aşağıda.
Üzerinde çapraz çıtalarımız var. Çapraz çıtaları hazırladığımız çözgünün karışmamasını sağlamak ve düzgünce tahar yaparken bize kolaylık sağlamasını sağlayan kısım.
Evet.
Bir sonraki aşama şu siyah olarak görülen ve içerisinde de bakın tel şeyler var, parçalar var.
Evet.
Bunun ismi çerçeve. Üzerindekiler gücü olarak ifade edilmektedir.
Gücüdür.
Çerçeve ve gücü deseni oluşturmak için kullanılır. Bir ön tarafa geliyoruz. Ön tarafta ise tefe ve tarak. Yani tefe dediğimiz şu hareketi sağlayan parça.
Evet.
İçerisinde de tarak dediğimiz e, tabii ki aralıklara göre farklı farklı numaralar arz eden, şu an üzerindeki tarak otuzlu dediğimiz, yani santimde üç diş, diş boşluğu var. İkişer tane de geçirdiğimize göre şu an bizim kumaşımızda santimetrede altı tane çözgü teli var.
Evet.
Atkı teli bizim vuruşumuza göre fazlalaşıp azalabilir. Devam ediyoruz. Şurada bir köprü var. Buraya kumaş köprüsü, köprüsü olarak geçer. Burada da kumaş levendi bulunmaktadır.
Evet. Kumaşımızı sarıyoruz. Yani dokudukça.
Tezgahımızın tamamen parçaları bu şekilde.
Evet.
Bu tezgah elinize alıp arabayla, otobüsle vesaire taşıyacağınız bir ağırlıkta olup yaklaşık
Evet. Her tarafı kapanıp bir valizin içine giriyor.
yaklaşık yedi sekiz kilo ağırlığına. Hele bir arabanız varsa hiçbir sorun yok. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz.
Hı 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 hı.
Bunu çoğunlukla ağırlıklı olarak ülkemizde üniversite öğrencileri, üniversitedeki hocalar, sanat tasarım fakültelerindeki hocalar kullanmaktadır.
Ama evde kullananlar da çok arkadaşlar.
Ama ama yavaş yavaş bundan sonra e, dünyada olduğu gibi handmade'in, yani el dokumasının gelişmesiyle beraber dünyada olduğu gibi artık ülkemizde de insanlar zaman ve zeminlerini boşa harcamadan kendilerinin bir ürün çıkarıcı olduğu hale geçecektir.
Evet. Evet. Diye düşünüyoruz. Evet.
Ee, hocam rapor nedir? Raporu bir anlatabilirsek öncelikle.
Rapor dokumada e, iki ayrı sınıfta değerlendirilebilir. Birincisi örgü raporu, ikincisi renk raporu. Mesela şurada şu, az yaklaştırırsak şu kırmızı olarak görünen köşedeki bezayağı örgüsünün bezayağı örgüsünün kırmızı olarak görülen bezayağı örgüsünün örgü raporudur.
Biraz yaklaştırabilir miyiz? Şöyle gelelim. Şöyle göstereyim. Evet.
Renk raporu ise bakın iki sarı, iki lacivert, iki sarı, iki lacivert ve bu tekrar etmiş. O zaman dört çözgülü, dört çözgü, dört atkı renk raporu, iki çözgü, iki atkı burada örgü raporunu ifade etmektedir. Yani bütün oluşturan en küçük parçaya rapor diyoruz biz.
Evet. Rapor diyoruz. E, raporları da böyle e, değil mi hocam? Bir desen kağıdı.
De, desen kağıdında dokuma için e, desen kağıdı çok çok önemlidir.
E, evet.
Desen kağıdı örgünün tekrarında neyin çıkıp neyin oluşacağını görmek amacıyla kullanılan santimetrede dört çarpı dört, bazen e, üçe üç, bazen daha ince olabilir ikiye iki şeklinde.
Evet.
Geçmişte hatta kumaşın görüntüsünü elde etmek amacıyla e, çözgü boyuyla atkı boyu farklı olarak hazırlanmış desen kağıtları söz konusudur.
Evet. Dolayısıyla daha bunlar çok kafa karıştırıcı belki görünüyor bazı kişilere, bilemiyorum. Tabii görünebilir. Ben de ilk, ilk hiç bilmeyen biri şöyle bir baktı çok böyle çetrefilli kafa karıştırıcı bir şey olarak görünebilir hocam ama detay detay anlatacağız.
Tabii ki.
Kademe kademe her bir belki videoda farklı bir şekilde daha aydınlanacağız. Bugün dediğim gibi tekrar başa alıyorum. Belki aynı şeyleri söylüyoruz ama yine tekrar tekrar işte dokuma nedir? Kendimizin tanıtımı, tezgahın tanıtımı aşağı yukarı. Farklı cins tezgahlardan da bahsedeceğiz tabii ki. Ve örgü çeşitleriyle beraber aslında bitirmek istiyoruz. Biraz da örnek gösterelim diye düşünüyoruz.
Birinci,
Hocam örgü çeşitleri.
birinci örgü, şey dokumada üç tane ana örgü var. Birincisi ilk sayfamızdan başlarsak bez ayağı örgüsü.
Evet. Evet.
Yani tutup Türkiye'de kullanılan bez ayağı dediğimiz bir çerçevenin aşağıda bir çerçevenin yukarıda olması, diğerinde de tam tersi olarak elde edilen örgü çeşididir.
Her yer. Bez ayağı. Evet. Örgü çeşitleri.
Biz bunu e, şu an uygulamalı olarak da size göstermemiz gerekirse şu an tezgahımızı tutup tezgahımızın şu an hazırlığını yaptım ben.
Bu taraftan alabiliriz. Gel böyle yaklaşalım. Hı hı.
Hazırlığını yaptım. Bakın bir çerçeve yukarıda, bir çerçeve aşağıda. Bu iki çerçevede dokunabilir ama biz burada sadece bezayağı örgüsünü göstermeyeceğiz size. Dime örgüsünü ee, de göstermek amacıyla biz buraya geldik şimdi. Bakın e, çerçevenin birisi yukarıda, birisi aşağıda. Şimdi tam tersini yapıyorum. bir, üç, iki, dört yukarıda kalkacak. Şey bir, üç, bir, üç, beş, yedi yukarıya kalkarak hareket edecek. Şimdi kalktı bunlar çerçeveler. Yani buradaki mandallar aşağıdayken o mandallara bağlı olan çerçeveler yukarıdaydı. Şimdi iki, dört, altı ve sekizi kaldırdım. Yani birinci kaldırdığımın tam tersini kaldırdığımda bakın buraya beze örgüsü oluşmaktadır.
E, aslında hocam bir üç beş yedi, iki dört altı sekiz diye çalışıyor.
iki, iki, dört, altı, sekiz.
Şu anda sekizli olduğu için tabii e, burası.
Evet, sekizli olduğu için.
E,
Ama bu iki çerçevede de dokunabilir.
evet, evet.
Ama biz bunda tutup dimiyi de başka örgülerde göstermek amacıyla size bu şekilde hazırlık yaptık.
Ee, arkadaşlar çerçeve dediğimiz şeyler bunlardı. Ee, dolayısıyla burada bir, iki, üç, dört çerçeve var gördüğünüz gibi.
Bakın şöyle. Şu an sekiz çerçevemiz çalışıyor.
sekizde indi. Heh, sekiz, evet.
sekiz çerçeve.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çerçevemiz e, arkadaşlar.
sekiz çerçeve.
Ama rapor olarak da hocam dört dört anlamına geliyor.
Yani tutup bezayağı olduğunda bezayağında ikisi bir rapor.
dört bir rapor. İkisi bir rapor geliyor ama biz normalde burada e, taharı yaparken e, nasıl il-, ilerledik?
Evet. sekiz tanesi rapor olarak, tek rapor olarak yaptık.
Heh, tek rapor olarak ilerledik.
Şimdi tutup size iki dolu iki boş dimi örgüsü için dimi örgüsünü şey diyorum. Dimi örgüsü de şu, e, diagonal dediğimiz, yani kırk beş derecelik açıyla yaklaşık dokumada kumaş görüntüsünü gösteren bir örgü çeşidi olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, dimi örgüsü burada.
Evet.
Sağ yollu ve sol yollu olarak dimi örgüsünün bitmiş hali şurası.
Şöyle, şöyle gösterirsek arkadaşlar. Evet.
Şu üstteki mavi olmadığı şekilde.
Aslında siz daha önceden hocam şurada yaptınız.
Hemen dokuyacağım zaten.
Şuradan bir dokuma, ay yok, bir örneğini gösterelim öncelikle.
Bakın şurası iki dolu iki boş.
Evet.
Şurası bir dolu üç boş dim örgüsünü ifade etmektedir.
Evet, evet hocam. Buyurun, e, yapalım bence.
Şimdi de e, dim örgüsünü çek, şey diyorum, yapıyorum. Yani burada iki rapor var. Yani tek rapor olarak çerçeve kalkmıyor. İki raporda kalkıyor. Bir, dört, yine böldüğümüzde bir dört olmuş oluyor.
İşte biraz önce ben onu söylemeye çalıştım hocam. Ha. Evet.
Şimdi geldik. Birer basamak ileriye gidiyoruz.
Evet.
Birer basamak ileriye giderek, çünkü basamak şeklinde merdiven basamakları olarak düşünebiliriz. Evimizdeki merdiven basamaklarından çıkmak gibi düşünebiliriz. Bakın birini indirirken biri ileri, en baştakini yukarıya kaldırmış oldum.
Hı hı.
Şimdi devam ediyoruz. Bakın desen çıkacak birazdan.
Evet.
Evet. Şimdi yine birer ileriye doğru gittik.
Evet.
Evet. Bunu da attığımızda birinci rapor bitti. Dört atkıdır. İki dolu iki boş dip örgüsünün raporu.
Hocam bir araya girebilirsem, şöyle bir tekrar şuradan gösterecek olursak hocam. Mesela renkli ve beyaz karelerimiz var aydınlatıcı olması açısından. Hangisi atkıyı ifade ediyor, hangisi çözgüyü ifade ediyor gibi bir şey söyleyelim.
Çözgü ipliklerinin, çözgü ipliklerinin yukarıda olması burada karelerin dolu olmasıdır.
Evet.
Kareler doluysa çerçeveler yukarıda ve çözgü iplikleri yukarıdadır.
Evet.
Boşsa atkı iplikleri üsttedir, çerçeveler aşağıdadır.
Evet. Evet.
Şu an bizim yaptığımız
Yani dolayısıyla aslında boşlar atkı ipliklerini, evet, atkı ipliklerini ifade ediyor burada.
boşlar atkı ipliklerinin yüzeyde olduğunu.
Hani okuyacak olursak, e, dolular e,
Evet. Çözgü ipliklerinin yüzeyde olduğunu ifade ediyor.
ifade ediyor. Evet.
Devam ettiğimizde yine birer basamak ileriye gidiyoruz. Evet. Birinci raporumuz bitmişti. Şimdi ikinci rapora geldik. Sonra yine aynı şekilde ileri, ileriye doğru gidiyoruz. Bakın burada merdiven basamakları şeklinde.
Evet.
Özellikle kullanmış olduğumuz pantolon, ceket vesairenin dokunmasında kullanılan bir örgüsüdür.
Hı hı hı.
Aynı zamanda kazaya diyoruz ya biz hep.
Aa, evet.
Kazaya diye bir kumaş.
Evet.
Kazaya dediğimiz kumaş renk, bunun renkli ipliklerle dokunduğunda çıkan, bu örgüyle çıkan bir örgü çeşidi, değil mi çeşidi?
Dim, dimi örgüsü çeşidiyle değil mi? Hocam şurada tekrar bez ayağını da gösterelim isterseniz.
Evet. Şurada bez ayağı örgümüz var en başta.
Bez ayağı. Evet.
Ardından tutup iki dolu iki boş dim örgüsü, bir dolu üç boş dim örgüsü. Şurada da bakın saten var.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı.
Şurada saten var. Sekizli saten, bakın atkı ipliği hiç görülmemek.
Evet.
Şey, çözgü ipliği hiç görünmemekte. Sadece atkı ve daha yumuşaktır. Üstünde bizim Türk sateni dediğimiz e, dörtlü saten söz konusu. Onun üzerinde balık sırtı dim örgüsü.
Evet.
Biz bunları size detaylı ileride örgünün çizimiyle ilgili anlatacağız.
Anlatacağız. Anlatacağız.
Şurada bir Panama var. Bez ayağından biraz daha genişletilmiş olarak düşünebiliriz.
Aha.
Panamayı şurası. Üstü bez ayağı, zaten en üstte de dimi yapmış olduk.
Evet, evet, evet. Yani örgü çeşitlerinden bu şekilde bahsedebiliriz hocam.
Evet. Sateni daha ileriki aşamada
Dolayısıyla e, dolayısıyla hani baktığımızda şöyle e, örgü çeşitleri ne dedik? Bez ayağı dedik tekrarlarsak. E, değil mi hocam? Değil mi?
dimi, dimi ve saten.
Değil mi hocam? Değil mi? <laughs> Değil mi hocam? <laughs> Değil mi? Ve saten olarak e, ayırdık. Şimdi e, rapordan bahsettik ama raporla beraber bir tahar planı, armür planı ne demek? Yani biraz daha biraz daha oralara bir girerseniz hocam size zahmet.
Ee, şimdi armür ve armür planı, tahar ve tahar planı olarak düşündüğümüzde örgüde, yani desende aynı hareketi yapacak olan çözgülerin bir çerçevede, farklı hareket yapacak çözgülerin başka çerçevelere dağıtılmasıyla oluşan. Bir tane desenimiz var bizim, atıyorum elli tel.
Hı hı.
Desenimizin genişliği elli tel. Mesela buradaki desenlerimiz, bizim büyük tezgahlardaki desenlerimiz otuz tel. Eğer biz bunu otuz teli tek bir tahar, düz tahar olarak yapmaya kalkarsak bizim makinalarımızda e, toplam yirmi dört çerçeve var. E nasıl yapacağız biz bunu? Tahar planı dediğimiz sistemle yapıyoruz.
Evet.
Burada, bu, burada tutup aynı hareketi mesela bu tezgahta bir ile e, otuzuncu tel aynı hareketi yapıyor.
Hı hı.
iki ile yirmi dokuzuncu, üç ile yirmi sekizinci bu şekilde aşağı inerek gidiyor. Bu şey tahar.
Hı hı.
Sonra da bunların gücü dediğimiz yerlerden ve taraktan geçirilmesi işlemine tahar diyoruz.
Evet.
Bir sonraki aşama armür. Armür ise örgüde farklı hareketlerin yan yana toplanmasına örgüde, desende farklı hareketin yan yana toplanmasına armür diyoruz biz.
Evet.
Bu bizim ne işimize yarıyor? Deseni oluştururken çerçevelerin kalkıp inmesini sağlayarak biz bunu oluştururuz. Eğer çerçeveleri iniş kalkışında biz bunu yaparsak örgümüz, desenimiz, kumaşımızın görüntüsü net olarak ortaya çıkar.
Doğru, doğru. Burada tabii ki e, desen, iplik seçimi, e, aslında her tezgah aynı şeyi konuşuyor baktığımızda.
Yani so- sonuçta büyük, en büyük tezgahtan tutup otomatik dokuma tezgahıyla bunun arasındaki farklılık mantık aynı, sadece bu biraz daha yavaş.
İş yapış şekli üç aşağı beş yukarı. E, evet, evet. Ama mantık aynı. Mantık aynı. Evet, biraz daha yavaş, biraz daha manuel.
Ha, biraz da kaliteyi etkileyen faktörler diye düşünürsek de bu sefer kaliteyi etkileyen bir desenin, desen için kullandığımız, yani kumaş için kullandığımız iplik.
E, tabii, tabii. Evet, tabii ki.
İpliğin kalitesi önemli. Tabii ki her ipliği kullan, ötü, örneğin tutup e, yazın yünlü bir ürün yaparsak kaliteli bir ürün yapmamış oluyoruz.
Doğru. Doğru.
Yün kalitelidir ama işlevsel olarak e, uygun olması gerekiyor.
İşlevsel olması lazım. Doğru. Uygun olması gerekiyor. Evet. Evet.
İkincisi desen, kullanıcı olduğumuz desen kullanım yerine göre, bezayağının kullanıcı olduğu yerle diminin, satenin kullanıcı olduğu yer veya diğer örgülerin kullanıcı olduğu yerler ayrıdır.
Kesinlikle.
İkincisi desen etkileyen, yani bu şeyi yapan.
Evet.
Üçüncüsü sıklık.
Doğru.
Biz bunu ne kadar fazla vurursak o kadar sert olur.
Hı hı. Hı hı.
Veya tarak numarasını küçültürsek, yani diş sayısını sıklaştırırsak bu sefer sert bir ürün çıkar.
Evet. Sıkılaştırırsak doğru. Doğru.
Ama tutup seyrelttik, tefeyi de yavaş vurduğumuzda yumuşak bir doku ortaya çıkar.
Kesinlikle.
Yani biz hangisini istiyoruz? Kalite olarak sert olan bir ürün, mesela çanta yapacağız.
Doğru. Evet.
Yumuşacık bir çanta ne kadar iyi olur.
Evet. Doğru. Kesinlikle.
Ama tutup bir şal yapacağız.
Evet. O zaman dökümlü, yumuşak.
Şalda tutup vurduk biz, şak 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 taş gibi çıktı.
Yok.
Boynumuzu yara eder.
Tabii ki. Tabii. Yazda da kullanılmaz.
İsteyeceğimiz, isteyeceğimiz bir ürün değildir.
Kullanılmaz. Ee, bir de aslında e, bana göre dokumacılık biraz da yaratıcılık istiyor değil mi hocam?
Dokumacılıkta e, sevmek,
Değil mi? Ama yaratıcılık da gerekmiyor mu biraz?
yaratmak, yaratıcı, yani bu ürünü daha iyi
Yaratıcı düşünce böyle hepsini bir araya gel. Bir şal, bir şal düşünün mesela. Ee, onun deseni, onun renk seçimi, e, köşesini seçmek, şey, renk, boyutları.
deseni, renkleri, insanların seveceği şekilde.
Yani o kadar çok çeşit var, şey etkeni var ki hani bu işin ürüne gidene kadar ki haline e, gitmek.
Uf, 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 uf. Ürün haline getirmek ve bu ürünün beğenilir bir ürün halde çıkarmak için önce kişinin zevkli olması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Biraz kesinlikle.
Zevkli olmayan kişi tarafından ürün çıkmaz.
Kesinlikle. Evet. Evet.
İkincisi, Dokuyan kişinin sabırlı dedik ya biz. Sabır şu. Ben sinirlendim. Tefeyi bir fazla vurdum.
Evet.
Bir üründe bir yere geldim. Tefeyi şöyle bir hızlı vurdum.
Evet.
Orayla normal çektiğim şeyin sıklığı farklı olacağı için
Aynı değil arkadaşlar. E, ürün bittiğinde fark <laughs> ediyorsunuz. Ben bunu ta, e, bizzat yaşadım değil mi hocam? Ya, ama çok sırıtmamıştı ama bir, bir ürünümde, ama yine de hani e, yaşayarak görülüyor bazı şeyler.
yani
E, yaşanmaması adına bunları konuşuyoruz zaten.
ha hand, handmade'de de aslında düşündüğümüzde yani tutup makina gibi çıkması, makineden çıkması gibi zaten makine dokuyor bunu.
<laughs> Gerekiyor belki de. Evet. Evet, tabii ki makine dokuyor yani.
Arada da bir hatalar, arada bir şeyler mutlaka olacak.
O mutlaka olacak, mutlaka, ama çok da böyle göze de batmaması da lazım.
Göze batmadan yapmak gerekiyor.
Göze batmaması da lazım.
Ve bu şekilde yaptığımızda bizim dokuma bu sefer zevk haline dönüşmektedir.
Evet. Evet. Dönüşüyor. Şimdi e, bizim tabii burada bu çanta tipi tezgah dediğimiz tezgahta bazı anlatımlar yaptık bugün. E, işte e, örgü çeşitlerimizden bahsettik. İşte tarağımızdan, taharımızdan, e, leventlerden, leventinden, her şeyden bahsettik üç aşağı beş yukarı, değil mi hocam?
Evet.
Yani e, ama ama e, bizim kendi kullandığımızda birazcık daha e, bilgisayar e, destekli tezgahlarımız da var. E, dolayısıyla bir sonraki aşamalarda açıkçası şöyle bir anlatmak istiyorum size. Şöyle alalım. E, dolayısıyla farklı farklı tezgahlarımız var. E, tabii ki bu tarz, bu tezgahlarımız biraz önceki gösterdiğimiz tezgahın biraz daha e, bilgisayar destekli gelişmiş hali. E, bu, bu başlı başına hocam, bunu hiç bugün girmeyelim bence. Bunu bir başka e, yine videomuzda bütün aşamalarıyla anlatırız.
Evet. Bütün aşamalarıyla.
Burada da bir desen çalışmamız var. Sistem aynı çalışıyor. Yine arkaya kadar arkadaşlar Levent'ten başlıyor. Arkadan tarağından, tarağından geliyor. Mesela burada çantalık bir dokumamız e, var. Bir tezgahımızda oluşturduk. E, çözgümüzle beraber pamuktur kendisi. E, bu tarafa doğru geldiğimizde buradaki tezgahımızda da daha çok e, şal ürünü üzerine yine bir taharlama yaptık ve e, bir çalışmalar yaptık burada da. E, daha detaylı anlatacağız. Önümüzdeki e, günlerde e, zaten Türk Dokuma Evi olarak e, yine Ali Hocam'la workshoplar yapacağız. Değil mi hocam?
Evet.
Workshoplarla beraber, workshopla beraber işte e, bir gün içerisinde tezgahlarımızda e, öyle geçelim isterseniz hocam. Tezgahımızda e, farklı bir yine çalışmaları düşünüyoruz. Buradaki çalışmalarımız da yine şey olacak inşallah. E, iki bayan arkadaş geldiniz, değil mi? Bir çanta, biri şey yapabilecek, atıyorum şal yapıp akşam çıkabilecek.
Evet.
E, belirli bir saatte buluşma e, ve akşam yine çıkıp en azından o gün dokuma nedir? İşte dokuma yine böyle, dokuma sadece anlatmakla da olmuyor aslında, biraz da de, tamamen dokuya tecrübe, <laughs> dokunmak gerekiyor.
Dokunmak lazım. Dokunmak gerekiyor.
Biraz da tecrübeyle başlıyor her şey. Ben bütün hep beni bilen arkadaşlara söylüyorum. Diyorum ki yine dokumayla alakalı en azından tecrübe edinmek ve bir yerlerden başlamak gerekiyor.
E, biz de bunları sağlamaya çalışacağız açıkçası önümüzdeki günlerde.
Evet.
Türk Dokuma Evi Instagram adresini yakinen e, takip edin arkadaşlar. Size tavsiyem. E, orada, orada anlatacağız, açıklayacağız bütün detayları. YouTube kanalımızda ilerleyen günlerde farklı farklı yine dokumayı daha detaylandırmak adına farklı videolarımızı yine koyacağız inşallah. Umarız faydalı olur. E, ben öyle olacağını düşünüyorum ama e, bakalım e, nasıl tepkiler alacağız. Bence olumlu diye düşünüyorum ama.
İnşallah.
Çünkü bilgilendirme amaçlı bu tamamen. Faydalı olabilmek adına yaptık biz bazı şeyleri yapıyoruz aynı zamanda. Biraz da dokumayı değil mi yaygınlaştırmak, daha çok sevdirmek belki e, diye düşünüyoruz.
Yaygınlar, sevdirmek.
Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. E, takip etmeyi, abone olmayı unutmayınız. E, görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.